Evet arkadaşlar, bugün gene yeni bir oyunla başlıyorum oynamaya. Hemen gene Master Volume'ü yarıya aldım. Ultra'ya alıyorum. Grafikleri de şunları da fullleyeyim. New Game diyelim. Empty slot seçelim. Little Nightmares diye bir oyun. Platformer korku oyunu da olabilir. Hikayeli korku oyunu da olabilir. Korku oyunu olmayabilir. Beraber göreceğiz. Ben de ilk kez oynuyorum. Zaten yine yaptığım videolarda genelde ilk kez oynadığım oyunlar, yeni seriler başlıyorum. Çok farklı farklı oyunlarım var. İşte rastgele oynuyorum. Hikayeyi dinleyelim. Harbiden <gasps> olduk. Neyse, odamdaki ışığı kapatmayacağım. Çok da ortamı şey etmeye gerek yok. Biz buyuz. Böyle. Abi bir şeyleri alıp bir dakika. Basılı tutunca taşıyoruz. Mouse'la basılı tutunca. Space'le mi atıyoruz? Aynen, Space'le atıyoruz. Space'le zıplayabiliyoruz. Bunu götüremiyoruz. Biraz ışık koysalarmış ya. Orada. Vantilatör ne, hava boşluğu. Ne bunlar? Bunlara ne deniyordu hatırlamıyorum da oraya girdik. Devam edelim.
Orada boşluk yok galiba. Şunu tutsana. Izgarayı tutar mısın? Ha, devam ediyoruz. Mal shop. Biraz o malladık. Fırçayı yerinden oynatamıyoruz. Onu öğrenmiş olduk. Bebeği almamız gerekiyormuş gibi hissettim. Koymuşlar. Şunun içine atabiliyoruz mu? Ha. Oyun yardımcı oldu. Peçete bulduk. Güzel. Böyle attık. Aha, biri intihar etmiş. Şu mektubu alabiliyoruz mu? Yok. Oraya gitmeden önce acaba ben şu an şeyi merak ettim. Şurada bir boşluk var gibi. Yok. Biri asmış aga kendini. Hoş değil.
Pervaneler dönüyor. Bu el izleri neden var? Orada ne var ya? Buradan gideceğiz. Burada bir şeyler yok değil mi? Sol tarafa gitmemiz gerekiyor mu acaba? Ne oluyor be? Ondan kaçıyoruz herhalde. Tiksindim ama ya. O ne? Half-Life 2'deki tavandan düşen şeylere benziyor. Bunları herhalde değinmemeye çalışacağız da. Kızım sen ne arıyorsun burada ya? Neden? Şurada gaz lambası gibi bir şey var. Alalım onu. Aha, düşme sesi geldi. Tavandakiler düşmedi. Ya ne oluyor? Aga GG. Şöyle böyle mi geleceğiz? Ya. Ah. <laughs> Nice. Sağ altta kayıt işareti çıktı. Allah kahretmesin ya. Sağ var. Bu ne ya? Aga bu ne ya? Of. Üf, kayıt işareti. Bir de yere düşerek mi başlıyoruz? Sıçtık yayı. Göremiyorum ki geldiğini. Benim her seferinde boğuyor beni ya. Parlaklığı mı arttırmamız lazım?
Orada bir yol var ya. Öyle öyle yolu keşfedeceğiz. Bak o kovayı boşa koymamışlar, tamam mı? Bir kere onu bilelim. Kovanın üstünden biraz çok ölüyoruz ya. Burada perma ne, video burada bitecek ben diyeyim. Tüm ben de sola giderim. Ama solda da gırlıyorlar ya. Hoş değil. Hop. Geliyorlar. Lan. Ananı satayım. Ya o kadar gelmiştik. Orada ne yapacağız? Çekeceğiz de tatlıyı. Ne yapacağız ya? Ben bir daha o kadar gidemem ki. Şöyle sıçraya sıçraya. Abi. Şükür. Şükür. Uf, İyi geçtik. Küçücük kızı da yani. Hoş değil. Kız mıyız onu da bilmiyorum da küçüğüz ya. Lan lan lan. Ha şeymiş. Bize yol gösteren. Bu arada ben buna benzer Limbo ile Inside oynadım. Onların yapımcılarının oyunu mu bilmiyorum da %100 onlarındır. Onlardan başka böyle sakat işler peşinde olan insanlar yok yani. Oynamadıysanız tavsiye ederim. Inside'de Limbo'da güzel oyunlar. Şu an full sağa basıyorum. Evet. Bu kadar ekranın karanlık olması normal mi ya? Evet, bir kayıt açıldı. Öldük herhalde orada da. Hayda. Ta buradan başlatma beni ya. Ta nereden? Allah kahretmesin ya. Delirdim şu an ya. Ben buraya oynamak istemiyorum. Şurada bir buraya seri geçmemiz lazım ki delireceğim. Ya bu bölümün başına düşüp düşüp oynamak istemiyorum ki, çıldıracağım ya. Tutun kızım. Tam o kovayı arkasından gitsen.
Bir dakika. Ya Allah'ım sabır ver ya. Tam üstünde değil miyim şu an? Hayda. Çok iyi. Ya o kararmadan önce akılda tutmak lazım da. Ya ben sıkıldım buradan alo. Bak bu sesler çok rahatsız ediyor. Hoş değil. Tamam anladık ya. Burayı geçtik şimdi. Yani çok bedavadan öldük. De öğreniyoruz. Siz de yani bu oyunu almamanız için ben oynuyorum. Siz de oynayıp kendinizi yormayın. Yani sinir krizleri geçirmeyin. Ben bir de bunu yalnız başıma oynuyorum. Hani siz beni sağ alt, sol altta görüyorsunuz. Belki o da rahatlatıcı oluyordur. Olmuyor da olabilir ama. Tamam. Şimdi biraz şey yapmamız lazım. Mesela şu kadar uzunluğu 1, 2, 3. Tamam 3 saniye gidip deneyelim. 1, 2, 3. 3 çok olmuş. Bir dakika adım sayısı sayalım. 1, 2, 3, 4. Tamam. Aynen. En baştan başlıyorduk gene. Orayı işte acemi şansı ilk seferde yaptık. Şimdi yapamıyorum. Biraz kötü bir oyuncuyum galiba. Bir tık kötüyüz. Şaka gibi ya. Burayı geçmem lazım ki delireceğim ya. Şurası çok artık kafayı yedirtti bana ya.
Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Hoş, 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 hoş. Bak, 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 görüyorsunuz mu? Onlar ne lan? Onlar ne ya? Ya ben yağmurluğumu giymiş giden bir kız. Ben de bu arada alt tarafım mürekkep olmuş full. Fark ettiniz mi? Öldükçe acaba mı oluyor yoksa en baştan beri mi öyleydi ya? Bir bakmak lazım. Ya orada iki tane koskocaman kalas var. Benim kız gidiyor arasından düşüyor ya. Allah böyle bu kadar mı ölmeye isteklisin? Ne salak çıktın ya. Allah'ım ya Rabbim, bu kadar aptal olma ya. Bu kadar aptal olma ya. Tutunuver değil mi kızım ya? Her şeyi ben mi yapayım? Aa. Yazık kafasına ya. Sinir oldum. Neyse ama artık hızlı geliyorum değil mi? Buraları hani hayda. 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 Çık. Ya orada bir bozukluk var chat. Yani görüyorsunuz ya. Parlaklık mı az bu arada? Ona bakacağım. Brightness'a bir bakalım. Ha, parlaklık şöyle arttırıyor. Ya biraz ağladım da parlaklığı hafif arttıralım yani. O ne? Şu kovanın... Ya hiçbir şey değişmedi. Tamam, güzel. Güzel. Tamam, buraları artık hızlı geçiyoruz. Öğrendik. Ben şey yapmayı planlıyorum şimdi. Orada da zıplayacağım. Çünkü olay zıplamakta. Mesela bir dakika bak. Şu kalasa tam üstüne böyle mi çıkıyoruz? Yo. Tam öyle çıkamıyormuşuz.
Orada zıplamayacaktık. Bu sefer oluyordu ya. Burada ne öldük ya? Kesin burası da bir de oyunun başları yani. Şunların sesi de beni artık tiksindirmeye şey yapmaya başladı. Rahatsız etmeye başladı çok fazla ya. Bir kere de şuradan başlatsın. Şurada kayıt alsın. Buraya geçemiyorum ya. Ama geçeceğiz, geçeceğiz. Bak bu sefer yaptım. Bu sefer oldu yani. Şöyle gel. Elimde bununla gideceğim. Ha. Elimle onunla gidip atacaktım. Yere düşerse falan deneyecektim de. Saçmaladım ya. Takıldım. Şu yaratıklara bak ya. O ne ya? Harbiden o ne? Ya ben anlamadım ya. Sağa gittim. Lan sağa gittim. Salak mı bu oyun ya? Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya puh, anasını burada da <laughs> yani artık saldım ben ya. Ya işte böyle böyle seriler hoş değil. Ben çalımlıyoruz. Çalım çalım manyak. Space'e abanınca öldüm orada. Nasıl oldu anlamadım da. Bu sefer yapmamız lazım ki çok şey oldum artık. Gerildim yani. Gerçekten gerilme geldi. Yani biraz sinir, yani gerçekten titremeye başladım. Hoş değil. Tamam bak çıktık. Tamam. Tamam. Çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Nice. Nice.
Burada sağa gidiyoruz de bana. Nereye gidiyoruz? Allah'ım ya, orada ne yapacağız? Şimdi biri bana söylesin ya. Biri bana söylesin. Orada ne yapacağız? Gerçekten tebrikler ya. Gerçekten şu oyunun tasarımcıları inşallah bu videoyu izlersiniz. Tamam, inşallah bu videoyu izlersiniz. Başka hiçbir şey demiyorum. Yani. Ne yapıyoruz? Yani orada biri bana ne yaptığımızı açıklasın. Yani. Işık falan koyarsın ya. O kadar, oraya kadar zaten gelmeyi beceremiyorum. Adam gitmiş bir de. Şaka mısınız ya? Neyse şükür şeye düşmedik. Ölmedik gene. Işık nerede? Ya ben böyle ölmeyeyim ki kafayı yiyorum ya. Neyse burayı bak, buraya geçesiye kadar videoyu kapatmıyorum. İsterse 2 saat olsun. 3 saat olsun. Zerre umurumda değil şu an. Var ya bak, zerre umurumdaysa adım Suat değil yani. O kadar sinir oldum. Video geri bak, YouTube'a 5 saatlik video yükleyecek olsam bile bir sonraki gözü alacağım yani. Bir sonraki kayıt noktasına geleceğim ve oyunu sileceğim. Tamam, buraya kadar geldik. Sonra ne yapacağız? Şunu falan mı? Onu da tutmuyor. Ya ya sabır ya sabır ya sabır ya. Yani ne yani? Aklından bir sayı tuttum bul mu orası? Gerçekten.
Aklından bir sayı tuttum bul. Orayı tamamen karartıyorum. Sen de geçmen için uğraşıyorum. Sonra da zor oyun yapmış oluyorum. Bu arada biz öldükçe sanki üstümüz daha da siyahlaşıyor ya. Ben öyle bir hisse kapıldım. Hiç hoş değil bu arada sanki. Umarım öyle bir şey yoktur ya. Gerçi çok öldük. Şu an sipsiyah olmamız lazım da olmadığımıza göre öyle bir şey yok demektir. Böyle konuştukça rahatlıyorum bu arada ya. Hani oyun oynamamı kolaylaştırıyor. Orada bir şey tutuyoruz da biz. Ya hak. Harbi yaptım ya. Ya hak deyip zıpladım ve oldu. Şaka gibi. Ya hak. Harbi oluyor <laughs> dermiş. Ya da saçmalamaya gerek yok, tamam. Tamam, az çok burası hakkında fikrimiz oldu. Da. Böyle de bir geliş var. Sprint varmış oyunda. Oyunda sprint varmış. Bilseydim bunca zaman. Biz fare miyiz ya? Neyse. Ha, bu arada bir dakika. Kayıya da biliyoruz. Çok güzel. Şuradan kayarak geçelim bir. Hayda. Tertemiz.
O neydi la? Ya ben o canavarla neden aynı yöne gidiyorum? Ya salak mısın sen ya? Ekrana yaklaş. Yaklaşmıyor. Bari işine bak lan. Etrafı toplamak lazım. Aynen. Aynen. Ya bir böyle ölmediğimiz kalmıştı. Bir dakika, nerede save'li? Ha, burada. Aa, çok iyi. Çok iyi. Bu arada ne kadar kaydoldu bilmiyorum ama bence burada bıraktığımız kısım öyle.